Konut faizini indirdiler.
Sadece inşaat sektörüne bir katkısı olabilecek 200 baz puanlık bir indirimi görüyoruz. Ekonomiye ne bir yatırım ne de bir satış bağlamında katkısı olmayacaktır.
O kadar eksik bir adım ki vatandaşa can suyu olacak bir adım değil. Çünkü bu sadece satıcıyı fiyatı bir nokta daha, bir adım daha yükseltmek için başka bir can suyu oldu.
O tarafta indirim oluyor taraftan, bu tarafa zaten bindiriliyor. Değişen hiçbir şey yok ki, sadece bir göz boyaması var. Yok, hepsi düşecek. Komple düşecek ki bir düzene girsin.
Öyle olmadı. Tüketiciler ihtiyaç kredisinde ya da kredi kartında faizlerin düşmesini bekliyordu. 3 kamu bankası konut faizlerini indirdi. Ortalama aylık %1,37'den %1,29'a çekildi faiz.
Faizler indiğinde fiyatların yükselmesini öngörüyor bazı ev sahipleri. Normalde 500 bin istediği daireyi 550 mi desek, 600 mi desek, bir oradan başlasak mı diye telefon açanlar oluyor.
Konut kredisi faiz oranlarının bu şekilde düşmesi gayrimenkul uzmanlarına göre hiçbir anlam ifade etmeyecek. Çünkü faiz oranları düştükçe ev fiyatları yükseliyor. Bu da ev almak isteyenler için değil ama uzmanlara göre evini satmak isteyenler için bir fırsat.
Mesela vatandaş 600 bin liralık bir ev almak istiyor. Yaklaşık 480 bin liralık bir konut kredisi kullanmış olacak. 1.37'den işlem görecekti. 10 yılın sonunda 980 bin lira bir geri ödemesi olacaktı. Yarından itibaren konut kredisi kullanacak olan aynı vatandaş 980 bin yerine 946 bin liralık bir geri ödeme yapacak. Fark 34 bin lira. 600 bin liraya evini satacak olan satıcı bir 50 bin lira, bazen 100 bin lira arttırarak 650 bin liraya çıkarttığını söyleyebiliriz. Atılan taş ürkütülen kuşa değmemiş olacak.
Kısa dönemde de uzun dönemde de toplumun omuzlarındaki yük inanılmaz derecede yükselecektir.
Faiz indirimiyle gelen zamla gidiyor. Uzmanlara göre konutta faiz indiriminin kısa vadede tüketiciyi rahatlatması mümkün değil. Çünkü tüketici 120 ay vadeli de olsa ayda 7800 lira ödeyerek konut almayı düşünebilecek durumda değil. Uzun vadede ise hem bankaları zorlayabilir hem de yine enflasyon olarak tüketiciye dönebilir.
Gündemimizdeki şu anki faiz indirimi enflasyona katkı yapmaktan başka bir şey oluşturmayacaktır.